Dünya Savaşı yeni bitmiş, Almanya Versay'ı imzalamıştı. Alman halkı resmen aşağılanmış, hem ekonomik hem ruhsal olarak kötü günlerden geçiyorlardı. Adolf Hitler adında bir bıyıklı adam geldi ve her şeyi düzeltebileceğini söyledi. İkna yeteneği o kadar iyiydi ki halk ve parti arkadaşları arasında çabuk bir sevgi kazanmıştı. Adolf hükümetin başına geçti. Adolf Versay Antlaşması'nı yok saydı ve antlaşmaya göre silah ve askeri birlikten arındırılmış olan Ren bölgesini silahlandırdı. Uçak ve denizaltı üretimi Versay Antlaşması'nca yasaklanmış olan Almanya tekrardan üretime koyuldu. Amacı kısa sürede Almanya'yı güçlü bir devlet haline getirmekti ve bunu başardı. Hitler açık açık Versay Antlaşması'nı yok saydığını diğer ülkelere gösteriyordu. Yıl 1938. Almanya komşu devleti olan Avusturya'nın Alman toprağı olduğunu iddia etti ve Avusturya'yı işgal etti. İngiliz hükümeti ise hala her şeyin barış ile çözülebileceğini söyleyip sadece kendini kandırıyordu. Hitler'in gözü doymadı ve Çekoslovakya'nın Sudetenland bölgesini de istedi. İngiliz hükümeti Başbakanı Chamberlain Hitler ile bir görüşme yaptı ve Sudetenland ile Almanlar bırakıldığında Çekoslovakya'nın geri kalanına dokunulmazsa bunu kabul edebileceklerini söyledi. Hitler de bunu kabul etti. Chamberlain her şeyi barışla çözdüğünü düşünüp ülkesine döndüğünde Hitler çoktan Çekoslovakya'nın geri kalanını işgal etmeye koyulmuştu. Yıl 1939. Hitler en çok Alman toprak bütünlüğünü bozan Danzig bölgesini istiyordu. Sovyetler Birliği ile saldırmazlık paktı imzalayan Almanya Polonya'yı batı ve doğu olmak üzere iki cepheden işgal etmeye başladı. Polonya ne kadar dirense de bu iki süper güce karşı ayakta kalamadı. İngilizler ise artık Hitler'e dur demenin zamanı geldiğini anlamışlardı. Yıl 1940. Almanlar demir ihtiyacını Norveç aracılığıyla İsveç'ten sağlıyordu. Müttefik devletler bu ticareti bitirmesi için Norveç'e bir mektup yolladı. Norveç ise bu teklifi açıkça reddedip Almanya'ya olan ticaretine devam edeceğini söyledi. Norveç'i ikna edemeyeceğini anlayınca doğrudan Alman kaynaklarını kesmek için müttefik gemileri denize açıldı. Almanya müttefiklerden önce davranıp Norveç'e Danimarka'yı işgal etti. Böylece bu çıkartmanın önüne geçtiler. Bu utanç verici olaydan sonra İngiliz Başbakanı Chamberlain istifa etti ve yerine Winston Churchill getirildi. Almanya şimdi gözünü Fransa'ya dikmişti. Fransızlar Almanlarla sınır olan Alsas-Lorraine bölgesine çok güçlü bir savunma hattı yaptı ve geçilmeyeceğini düşündü. Alsas-Lorraine'e yapılan savunma hattı dışında bir önlem almadı. Almanlar geçilmesi zor bir savunma hattıyla karşı karşıyaydı ama Hitler'in B planı hazırdı. Hollanda'yı ve Belçika'yı işgal ederek Fransa'ya yeni bir cephe açacaktı. Başarılı da oldu. Önce Hollanda, ardından Belçika düştü ve Almanlar Belçika sınırından hızla ilerlemeye başladı. Kısa sürede çok yol kat eden Alman birlikleri Fransa ordusunu resmen arkalamıştı ve Paris düştü. Almanya Fransa'nın tamamını almak yerine sadece İngiliz kanalındaki kıyı hatlarını ele geçirdi ve geri kalan kısımda ise kukla bir Fransız hükümeti kurdu. Fransa resmen taraf değiştirmişti. Bu sırada İtalyanlarla Çelik Paktı imzalandı ve Almanya ile İtalya müttefik oldu. Saldırmazlık Paktı imzalamış oldukları Sovyetler Birliği'ne savaş açan Hitler şok etkisi yarattı ve Alman birlikleri harekete geçti. İtalya Yunanistan'a savaş açtı. Bulgaristan ve Romanya Miğfer Birliği'ne katılma kararı aldı. Hitler kendisine katılmak istemeyen Yugoslavya'yı ise işgal etti.
Resmen ya bana katılın ya da ben kendime katayım diyordu. Alman birliklerinin İtalyan birliklerine ulaşmasıyla Yunan da geri itildi ve Yunanistan düştü. Alman Sovyet cephesinde Barbarossa harekatını çok başarılı bir şekilde ilerletiyordu. Leningrad kuşatması tamamlandı ve Leningrad düştü. Alman 2. Dünya Savaşı'nın en geniş sınırlarına ulaşmıştı. Hitler şimdi tüm odağını Sovyetler Birliği'nin başkenti olan Moskova'ya çevirmişti. Sovyetler düşmek üzereydi ve yüzyıllardır Rusları savaşlarda kurtaran dostu geldi. Kış. Kış şartlarına alışık olmayan Alman askeri sağlık, teçhizat ve erzak sıkıntısı yaşamaya başladı. Alman komutanları Hitler'e mantıklı bir geri çekilme yapıp kış bittikten sonra saldırılması gerektiğini söyledi. Ama Hitler bunu kesinlikle reddetti. Beklediği erzak yardımını alamayan Leningrad cephesindeki Alman askerleri resmen şehre hapsedildi. Sovyet birlikleri Leningrad'ı çevreledi ve Alman kontrolünden geri aldı. Stalingrad kuşatmasını da başarılı bir şekilde savuşturan Sovyetler Birliği Alman kuvvetlerini geri itmeye başladı. Ve Alman birlikleri hızla geri çekiliyordu. Sovyetler Alman sınırına kadar geldi. Müttefikler Normandiya çıkartmasıyla Alman birliklerini itmiş, Belçika-Hollanda sınırına çoktan ulaşmışlardı. Müttefikler ve Ruslar Berlin sınırlarına gelmişti ve Hitler bunu kaldıramadı. İntihar etti. Sovyetler Berlin'i ele geçirdi ve Almanya teslim oldu. Büyük başarılarla başlayan bu harekat hüsranla sonuçlanmıştı.